Evet Çağan. Nereye geldik biz?
Dinozor parkı diyordum. Az kalsın.
Ama dinozor yok burada. Girişte var sanki sadece.
<laughs> Evet, girişte var.
Buranın adı Masal Parkı yazıyor. Ne taraftan gidelim sen söyle. Şu mavi yoldan gidelim mi?
Evet.
Orada gemiye çıkan bir yol var sanki.
Ben de zaten burası biraz gizemli gibi olur.
Çağan, bu ne gemisi sence?
Korsan gemisi.
<clears throat> Üstünde bazı hayvanlar var. Korsan gemisi olduğuna emin misin?
Hayır, hayvan gemisi bence.
Nuh'un gemisi olabilir mi? Her çeşit hayvanın içine bindiği ve büyük tufandan kurtulduğu bir hikaye var.
Ben onu bilmiyorum.
Bak, geminin en ucunda bir beyaz aslan mı o? Arkada bir zürafa.
Ya da
Şuradan bir el çıkıyor. Ayının eli gibi. Gel bir bakalım hadi.
evet, ayı o, ayı. Aa, kanguru da var.
Kanguruyu nerede gördün?
Şurada.
Ha, hadi çıkıp da bakalım başka hangi...
Maymun. Maymun ve martı da var. Maymun ve martı gibi zaten.
<laughs> Gel, burada çıkış var, çıkalım.
Aa, orada bir aslan gördüm ben.
Şu yan taraf merdivense merdiveni kullanabiliriz. Yok değil, orası da öyle aynı. Hadi buradan çıkalım. Dikkatli ol, kaymadan çıkmaya çalış.
Burası biraz yokuş.
Evet, bizi burada bir ayı karşıladı. Bak arkada neler var Çağan.
Aa,
Bunlar büyük tufandan kurtarılan <laughs> hayvanlar.
köpek bile var.
Evet, arkada bir köpek de var. Büyük tufandan kurtulmuş bir golden.
Ördek de var.
<laughs>
Penguen de var. Penguen.
Penguen ve yavrusu. Daha da yukarısı da var.
Aa, su aygırı.
Su aygırını nerede gördün?
Şurada.
Hani?
Şurada işte.
O su aygırı değil bence. Gel yakın, çıkmak ister misin buradan? Biraz yüksek ama.
Ben çıkamam. Baba sen çıkıp bak.
O bir inek gibi duruyor. Burada bir maymun var.
Aa!
Deve, kanguru sanki.
Deve deve o deve.
Ha evet, orada bir deve var. Bir de burada kanguru var.
Evet, onu ben gördüm.
Baksana, burada bir fil var aşağıda. Daha gemiye binmemiş herhalde.
Aa, fil.
Hadi gidelim, başka neler göreceğiz bu masal parkında.
Buradan düşmenin imkanı fazla.
Elimi tutmak ister misin? Hadi. Ben düşersem sen de beni tut, tamam mı? <laughs>
Baba elim kırıldı.
Bakalım şu taraflara bakalım.
Elim kırıldı arkadaşlar.
Burada birisi var. Hatta iki kişi var. Çağan, sen bu fıkrayı biliyor musun?
Hayır.
Ya da bu adamlar kim? Ondan başlayalım önce. Bunların kim olduğunu bir anlayalım. Sence bu adam kim?
Heh,
Nasrettin Yoğurt gölün içerisine yoğurdundan kaşık kaşık koyup çırpıştırıyormuş. Arkasında bir adam belirmiş. Hoca ne yapıyorsun sen ya demiş. Hoca da demiş ki göle maya çalıyorum demiş. Adam demiş ki ya hoca hiç göle maya tutar mı ya Allah aşkına demiş. Hoca da demiş ki denemeden bilemezsin ya tutarsa demiş. <laughs> Şurada birisi daha var, gel bakalım o kimmiş.
Evet şu.
Bu kim ya?
Topa başlıyor.
İleride şirinler falan var herhalde. Mantar evler görüyorum.
Evet.
Bu tarafta bir şeyler yok. Orada gezen insanlar var. Hey insanlar, Nuh'un gemisi burada. <laughs> Çağan.
Burada
Şurada dev bir tavuk var. Altında yumurtalar var, görüyor musun? Karşıda. <laughs>
arkadaşlar şu anda size çok komik bir haberim var. Bak şu anda Bolu'dayız. Ama nedense az önce gökkuşağı vardı, gökkuşağı gitti. Bulut vardı, güneş vardı, yağmur vardı, kar vardı.
Şu an hatta yine güneş var.
Evet.
Böyle kar taneleri geliyordu. Güneşle birlikte onlar yağmur tanelerine dönüştü.
Ama arkana bak, arkanda da siyah bulutlar.
Evet, havada kapkaranlık bir yandan.
Ne oluyor?
Hadi bu tarafa da bakalım.
Ne oluyor ya? Bugün ne oluyor ya?
Çok değişik hava olayları.
Anlayamadım. Bugün
Başka neler olabilir ki? Güneş var, kar var, yağmur var, bu kara kara bulutlar var.
bir de gökkuşağı vardı da o gitti.
Açık gökyüzü var, güzel güzel beyaz bulutlar var, kara kara bulutlar var, her şey var.
Ama bir tek gökkuşağı yok. Gökkuşağı vardı da gitti o.
Aha, elma kurdunu bulduk.
<laughs> Elma kurdu.
Karagöz, Hacivat ve Şirinler varmış burada.
Bak şimdi ne yapacağım? Al sana.
Niye yaptın onu?
Şaplak attım.
Hiç doğru bir şey değil ama biliyorsun değil mi?
Evet.
Masal anlatan ağaç herhalde bu da. Evet, Şirinler, say bakalım Çağan. Sol baştan başla. Bu hangi şirin? Onun elinde bir şey varmış ama birisi kırmış onu, kötü bir çocuk. Onun elindekini görseydin eğer.
Sihirbaz değilim sanıyorum.
Sihirbaz şirin mi? Sihirbaz şirin var mıydı? O bence ressam şirin. Elinde de bir boya fırçası vardı ve kırılmış diye düşünüyorum ben.
Ama boya Bu ressam şirin olması için elinde de palet olur.
Bak diğer elinde de bir şey varmış ve kırılmış. Sanki diğer elinde de paleti vardı. Paleti ve fırçası vardı bence. Ama diğer elindeki palet ile bu elindeki fırça bence kırılmış. Birisi kırmış.
Şuradaki de
Yanındaki de Şirin dede.
Şirin dedem mi?
Evet, ben dede diyeceğim ona.
Şirin baba. Şirin baba.
<laughs> Devam ediyoruz. Evet, bu neydi? Bilmiş Şirin.
Hayır, gözlüklü Şirin.
Aa, bunu da yanlış biliyormuşum. Bu da herhalde şey, Somurtkan Şirin.
Evet. <laughs> Ama nedense şey, Şirin'e şey yok. Şakacı Şirin.
Diğer Şirinler nerede hakikaten ya? Nereye gitmiş onlar?
Evet, Şirin'e şakacı Şirin yok.
Şirin çileği toplamaya gitmişler herhalde.
Şakacı Şirin nerede ki?
Burada kim var?
Şakacı Şirin nerede?
Hacivat'la Karagöz'ü bulduk. Bıy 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 bıy.
Onlar en son kavga ediyor.
Onlar hep kavga ediyor. Onlar hiç anlaşamıyor ama çok iyi anlaşıyor. Bu nasıl oluyor?
Bu çok karman çorman bir şeye dön.
Bu çok karman çorman bir şey. Doğru söylüyorsun. Çünkü onlar hem birbirlerinden kopamayacak kadar birbirlerini çok seviyorlar, hem de hayata bakışları ve görüşleri birbirinden çok farklı.
Hatta kıyafetlerinin rengi farklı sadece, değil mi?
Bak, kırmızı başlıklı kız hala sağ. Kurt onu hala yememiş Çağan.
O zaman kurt nerede?
Kurt nerede? Bakalım, belki içeride nine vardır.
Nine nerede?
Ninenin yanındadır.
Bak, Nine kurt olmuş.
Kırmızı başlıklı kızın
Kurt şurada artık.
büyük annesinin
Kurt şurada.
evine giriyoruz. Gel.
Kurt buradaymış.
Gel bakalım şu kurtla bir konuşalım biz. Ya da büyük anneyle. <laughs>
Acaba büyük anne
Seni gidi büyük anne. Nasılsın, iyi misin?
Baba niyeyse şuradaki büyük anne daha detaysız, kırmızı başlıklı daha detaylı.
Ya büyük anne, sen resmine göre ne kadar da değişmişsin görmeyeli. <laughs>
Çıkalı var.
Çağan, sence de bu büyük annenin ağzı biraz kocaman değil mi?
Evet.
Acaba neden?
Çünkü kurt.
Çünkü bizi daha iyi yiyebilmek için. <laughs> Kaçalım, yürü gel. <laughs>
Bana bak sen de.
Gel bakalım, gel bakalım. Gidiyoruz, gidiyoruz, bir şeyler çıkıyor sürekli.